Herkes su insanlarının dünyasına girebilmek için denizaltıya binmiş durumdadır.
सब लोग जलकन्या की दुनिया में दाखिल होने के लिए पनडुब्बी में बैठ चुके थे। कुछ ही मिनटों बाद पनडुब्बी आहिस्ता आहिस्ता एक अनजानी सी जगह पर जाकर रुक गई।
Sadece birkaç dakika sonra denizaltı yavaş yavaş bilinmeyen bir yerde durur.
चारों तरफ घनघोर अंधेरा था, एक तरह लेकिन इसी सन्नाटे और तारीकी के बीच कुछ अजीब सा गड़बड़ा था, जैसे अंधेरे के सीने में कोई राज उमड़ रहा हो।
Etraf zifiri karanlıktır. Derinlik korkutucudur fakat bu sessizlik ve karanlığın içinde tuhaf bir şeyler yaşanmaktadır. Sanki karanlığın bağrında bir sır kıpırdanıyordur. Bir anda kontrol odasıyla olan tüm bağlantı kesilir.
control room से अचानक सारा संपर्क बिना किसी वजह के डेटा बता रहा था कि पनडुब्बी अब नॉर्मल से गतिविधि कर रही।
Hiçbir neden yokken veriler denizaltının artık normal fizik kurallarının dışında hareket ettiğini göstermeye başlar.
एक जोरदार झटके के बाद सबसे पहले जीव विज्ञानी अन्ना को कुछ गड़बड़ महसूस हुई।
Şiddetli bir sarsıntının ardından ilk olarak biyolog Anna bir tuhaflık hisseder. Kabin duvarlarındaki basınç değerleri denizle uyuşmamaktadır.
केबिन की दीवारों पर दबाव की रीडिंग समुद्र जैसी लगभग वायुमंडलीय दबाव के बराबर।
Neredeyse yüzeydeki atmosfer basıncıyla aynıdır. Bunun tek bir anlamı vardır.
इसका मतलब सिर्फ एक हो सकता है।
Bilinmeyen bir yapının içine girmişlerdir.
वे किसी अज्ञात संरचना के अंदर आ चुके थे।
General ilk çıkan kişi olur ve gördüğü manzara onu adeta donup bırakır.
general सबसे पहले बाहर निकले और जो उन्होंने देखा उसने उन्हें सन्न कर दिया।
Deniz tabanındadırlar fakat devasa, kapalı ve basınçlı bir alanın içindedirler.
वे समुद्र तल पर थे, लेकिन एक विशाल बंद दबावयुक्त जगह के अंदर।
Yukarı baktığında kabaran deniz suyunun görünmez bir güç tarafından durdurulduğunu görür.
ऊपर नजर उठाई तो वो पलटा हुआ समुद्री पानी किसी अनदेखी ताकत से थमा हुआ था और उससे भी ज्यादा हैरान करने वाली थी ये जगह खुद।
Daha da şaşırtıcı olan ise bu mekanın tamamının canlı bir zar gibi görünmesidir. Duvarlar ve kubbe hafif hafif hareket etmektedir. Sanki tüm yapı nefes alıyordur.
ऐसा लग रहा था जैसे पूरा ढांचा किसी जिंदा झिल्ली से बना दीवारें और गुंबद हल्के हल्के हिल रहे थे और पूरी जगह सांस लेने की एक धीमी धीमी धड़कन के साथ।
Yavaş ve düzenli bir kalp atışıyla. Tam o sırada Salter ortaya çıkar. O, su insanlarının elçisidir. El işaretiyle herkesin solunum maskelerini çıkarmasını ister. Bu ortamın insanlar için özel olarak hazırlandığını söyler.
तभी साल्टर सामने की झलकानियों की उसने इशारे से कहा कि वो अपने अपने mask उतारे।
Herkes birbirine bakar, korku ve şüphe iç içedir. Salter doğrudan Buckle'ın yanına gelir ve sorar.
उसका कहना था कि यहाँ माहौल इंसानों के लिए खास तौर पर तैयार किया गया है।
Bana güveniyor musun? Gözlerinin içine bakar ve cevap beklemeden maskesini çıkarır.
सब एक दूसरे की तरफ देखते और शक साथ साथ Salter सीधे बकले के पास आया।
Birkaç saniye sonra Buckle başını sallar. Rahatça nefes almaktadır. Bunun üzerine diğerleri de maskelerini çıkarır.
उसने पूछा, क्या तुम मुझ पर भरोसा करते हो? उसने आंखों में झांका और बिना इंतजार किए उसका Mask कुछ पल बाद बकले ने सिर उठाया और सांस लेकर आराम से।
Sadece Teddy maskesini çıkarmaz. Kendi kendine mırıldanır. Hala bilmediğimiz çok şey var. Bundan sonra gördükleri tüm düşüncelerini alt üst eder.
तब बाकी लोगों ने भी mask उतार दिए और Teddy एक साथ जिसने mask नहीं वो बुदबुदाया, अभी भी कुछ है जो हमें पता नहीं है।
Dünya hakkındaki bildikleri her şey bir anda paramparça olur. Kısa süre sonra çok büyük bir salona ulaşırlar. Her yerde sayısız su insanı toplanmıştır.
इसके बाद उन्होंने जो देखा उसने उनकी पूरी सोच ही हिला दी।
Hepsi onlara bakmaktadır. Ortam son derece ağırdır.
दुनिया को लेकर जो समझ थी वो एक झटके में चूर चूर हो गई।
Salter öne çıkar ve insanların buraya sadece karşılanmak için getirildiğini, düşmanca bir niyet olmadığını söyler.
थोड़ी देर बाद वे एक बहुत बड़े हॉल में पहुंचे।
Derin denizlerde insanlar adına Teddy Barış'ın bir hediyesini sunmak üzere ileri çıkar.
चारों तरफ बेहिसाब जमा, सबने घूर रहे थे। माहौल भारी था।
Kimsenin farkında olmadığı şey bu hediyenin süslü bir kürenin içinde gizlenmiş bir bomba olduğudur.
Salter ने आगे बढ़कर इंसानों को यकीन दिलाया कि वो यहाँ सिर्फ स्वागत के लिए है, किसी दुश्मनी के इरादे से नहीं।
Su insanlarının güvenlik taraması konusunda hiçbir deneyimi yoktur.
थे। साल्टर तरफ से एक शांति किसी को अंदाजा नहीं था कि वो बहुत तरफ एक सजे धजे गोल में पास कर पूरी सुरक्षा स्क्रीनिंग से पूरी तजुर्बा नहीं था, इसलिए कुछ भी गड़बड़ दिखाई दी।
Bu yüzden hiçbir anormallik fark etmezler. Ancak Buckle tuhaf bir şey hisseder. Cihaza dikkatle bakar fakat artık çok geçtir. Bomba aktive olmuştur. Şiddetli bir patlama olur ve o hassas biyolojik su altı yapısını parçalayıp deler. Devasa okyanus basıncı içeri dolmak üzeredir ki tam son anda Salter Buckle'ı sıkıca kavrar.
तभी बहुत तेज
Vücudunu onun etrafına sarar. İkisini çevreleyen parlak, kişisel bir kalkan oluşur ve birlikte hızla yukarı suyun yüzeyine doğru yükselirler.
वाला था कि उस।